Öğrenci arkadaşlar, İktisada Giriş 2 dersimizin 3. ünitesiyle ilgili bir yeni soru. Sorumuz reel faiz oranı ne demektir? Öğrenci arkadaşlar, ekonomik gündemde faiz oranı biliyorsunuz en çok sözü edilen kavramların başında geliyor. Ancak reel faiz oranı bugünlük tartışmalarda çok seyrek duyduğunuz bir kavram. Siz sadece faiz oranını duyuyorsunuz. Faiz oranı televizyonlarda, gazetelerde ya da haberlerde bize ifade edilirken her zaman nominal faiz oranından söz edilir. Ama nominal faiz oranı mevduat sahibinin elde ettiği faizi açıklamakta yetersiz kaldığı gibi kredi biçiminde borç alan kişinin ödediği faizi de net olarak açıklayamaz. Bizim gerçek anlamda nakit mevduatlara karşılık kazanılan gerçek geliri ya da krediler için ödenen nakit karşılığı kredilerde tabii gerçek maliyeti bulmak için reel faiz oranı kavramımıza ihtiyacımız var. Bu kavramın tam tanımı bizim slaytta gördüğünüz gibi A şıkkımızdaki faiz tanımı. Reel faiz çünkü nominal faiz oranı eksi enflasyon oranından başka bir şey değil. Biz nakit mevduat için kazanılacak gerçek gelir bulmak istiyorsak nominal faiz oranından enflasyon oranını düşeceğiz. Doğru şıkkımız A şıkkı.